Spagetti bolognezler 2. Nereye böyle?
Babama.
Tamam. Yemeğimizi yiyelim ilk önce.
Hiç iştahım yok Burak. Bir an önce babamla konuşmak istiyorum. Çok gerginim.
Canım benim. Gerilmene gerek yok. Yani merak etme, her şey yoluna girecek.
Hadi görüşürüz canım.
Ben de seninle geliyorum.
Hayır Burak. Yalnız gideceğim ben.
Canım ben dışarıda beklerim.
Lütfen aşkım. Kaç defa konuştuk ha? Yalnız konuşmak istiyorum babamla. Canım benim. Hadi görüşürüz.
Ben 2 saate kadar gelirim. Hadi bye.
Oya nereye gitti Tamer abi?
Var onun da kendine göre bir dünyası be ahucum. Ne oldu? Sen böyle başını ovuşturup duruyorsun.
Ya bilmiyorum, sabahtan beri ağrıyor ya.
E söylesene güzelim. Ovuşturmakla geçer mi öyle? Ben şimdi sana bir ağrı kesici veririm, şıp diye keser.
Ay sağ ol vallahi Tamer abi.
İç bakayım şunu.
Ne bu ilaç?
5 dakikada baş ağrını geçirecek. Hadi bakayım. Bol suyla iç, boğazında kalmasın.
Sağ ol Tamer abi, ellerin dert görmesin.
Ne demek ya?
İzninizle Melek Hanım.
Lütfen, buyurun.
Şuradan başlayalım.
Nerede bu garsonlar?
Bir şey mi istedin?
Ya portakal suyu istiyorum ama.
Ben getiririm şimdi.
Yok hayır, ne olur zahmet olmasın.
Olur mu öyle şey, ne demek?
Önemli olan kalıcı olması Onur Bey.
Tabii. Sen ne diyorsun?
İzninizle.
Hoş geldin Füsuncuğum.
Merhaba Şehrazat, nasılsın?
İyiyim, sen?
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızlar nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyiz Şehrazat abla.
Buket'ciğim sen de resim yapıyormuşsun duyduğuma göre.
Evet, yapıyorum.
Bakalım beğenecek misin bu resimleri?
Güzel bir sergiye benziyor.
Hadi bakalım. Gezdireyim sizi, hem ressam hanımla tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ev bulmuş mu?
Bilmiyorum. Hallettim diyor ama. Neyse, iş durumu fena değil.
Tamam Aykut amca. Ben gideyim, eşyalarımı almak için yine uğrarım.
Tabii. Tabii kızım, ne zaman istersen.
Buket'in resim yapmadığı gün yok. Kızım geç oldu yat demesek sabaha kadar boyayacak. Resim sevgisini öyle bir aşılamışsınız ki hocam artık istesek de kopamıyoruz.
Ne güzel.
Siz atölyeden ayrılınca çok üzüldü.
Buket benim en sevdiğim öğrencimdi.
Hala öğrenciniz hocam. Sizi bulduk bırakmayız artık. Değil mi Buket?
Evet hocam, lütfen. Ben yine sizden ders almak istiyorum.
İyi de Buket'ciğim artık atölyeye gitmiyorum.
Ya ne gerek var atölyeye? Kızlar hafta sonunda annelerinde oluyorlar. Gelir evde özel ders verirsiniz.
Nasıl yani?
Bazı sorunlar yaşadık da ana babayla aynı evde olmuyor yani. Şimdi Füsun başka bir evde oturuyor. Oraya gelirsiniz.
Bilmem ki. Uygun olur mu sizce?
Eğer sorun paraysa...
Hayır hayır. Onun hiçbir önemi yok. Ama ev hali falan. Bilemiyorum yani.
Ev Kavacık'ta, Hanımeli Sokak'ta 35 numarada. Çok kolay bir yerde. Bakın burada da numaram var. Sonra telefonlaşalım, ayrıntıları konuşuruz.
Yaşasın.
Kızım evden çıkmadan yapsaydın ya.
Yapmıştım, yine geldi.
Üf, neyse yürü hadi.
Füsun, gel bak kim var burada. Selim Bey tekrar İstanbul'a dönmüş.
Merhaba Füsun Hanım. Nasılsınız?
Merhaba.
Gel Buket'e ders ver dedim. Sağ olsun kabul etti.
Bu cumartesi başlıyoruz anne. Selim Hoca senin eve gelecek.